Yaban hayvanları güvenliği ve gıdanın olduğu yerde kendilerini konumlandırırlar. Biz bunların araştırılması yaparız. Urumiye Gölü'nün tamamen kurumasına bağlı olarak, Akgöl tamamen kurumasına bağlı olarak ve bu bölgede Kars tarafında veya başka bu bölgede flamingoların barındığı bölgelerde eğer göllerde tamamen kuruma veya flamingoların beslenemeyeceği, allı turnaların beslenemeyeceği bir durum oluştuğu zaman beslenebileceği yerlerde olur. Bence böyle bir sorun olur. Eğer bu çözüm, oradaki sorunlar kalıcı hale gelirse, tekrar geri dönmezse bundan sonra Van Gölü havzasında daha çok allı turna göreceğiz. Benim geçen senelerde de söylediğim, artık Van Gölü'nün kenarının her tarafında allı turna ve flamingoları görmek durumu. Tabii bu bir hayvan geldiği zaman başka bir hayvan da gelir. Ben yazın kazların da daha çok Van Gölü havzasına geleceğini düşünüyorum. Çünkü alanlarımızı korursak, ne kadar alan korursak, ne kadar güvenlik sağlarsak o kadar çeşitte hem kuş hem karasal hem de sucul ekolojik ve biyoçeşitliliğimiz o kadar artacak. Ama eğer biz bu avlanmayı veya alanları korur isek, sessiz bir ortam sağlarsak artık flamingolar, allı turnalar ve yaban hayvanları bizden kaçmayacak. Avrupa'da ya parkta şöyle hayvan geliyor, gaz geliyor gibi bize övüne övüne giden anlar anlatırken artık bizim buradan gidenler anlatacak. Yani artık allı turnaları ya parktan seyrederken onlar da parkta gezinir gibi, sahilde, kumsalda güneşlenir gibi, besleniyor gibi hikayelerimizi Van Gölü'nde canavarla hikayesi değil de artık Van Gölü'nde allı turnaların hikayesi yazılacak. Artık dağlarımızda kekliklerin, bülbüllerin sesiyle yargılanacak. Ayısıyla, kurtuyla, börtü böceğiyle Van bir hikaye yazacak.
Hiç hareket yok. Kıyıdan geldik, şimdi gidemedik. Islanmış.
Ne zaman?
5 gün önce ha. Buradan gittik ha, toz duman. Sonbahar şey oluyor ya, akıntılar.
Yo, her sene kalkıyorlar diyor. Bak.